Arkadaşlar demin yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Kanalımdan gidip diğer videoya da bakabilirsiniz. Bakın burada merdivenlerden iniş ve çıkışlarda dikkat ediniz.
Korsanların odası.
Korsanların odası var. Bakın burada bayağı bir şey, haritalar, bıçaklar. Bakın şurada mumlar, haritalar falan var.
Ha, ses verdi. Papağan.
Şapkalar da var.
Ama korsanların papağanı olur. Bak ya Emir Mete yere bakın bak
Papağan olur da böyle ses çıkartmaz.
Papağan çok ses
Yavuz.
Aha, o ne lan?
çıkarıyor.
O ne? Köpek.
Allah!
Ne değişik.
Bakın ayı var.
Aa, orada da şey var.
He?
Papağan var.
Şurada şu şekilde papağan var.
Dur. Aşağı baksana bir.
Arkadaşlar bayağı bir şey var. Şimdi alt kata iniyoruz.
Vay yapsana lan.
Hadi buradan inelim. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Şu şekilde aşağıda yataklar var. Balıklara bakın. Gerçek balıklar var. Çok tatlı. Burada ipler var. Sonra şurada tavuklar var. Yemek için herhalde hazırlanmış. Şurada insan yüzleri var. Burada yataklar var. Gemide kalanlar bunda yatıyor. İşte ne zor, gemi bir anda sallansa yapışırlar. Burada yemekler var. Sonra şurada başka oturmak için masa var. Sonra burada böyle hapishane gibi bir yer var. Kapılar var. Bayağı korkunç. Şu şekilde. Görüşürüz.